Şimdi biz ezoterik dünyanın kapılarını aralayacağız başlığıyla bugün bir tanıtım yaptık.
Evet.
<laughs> Bir hanım vardı yanımda ve bana şöyle bir soru sordu. Dedi ki, aa siz bu akşam cinsel konuşacaksınız dedi bana. Nasıl yani dedim. Dedi ki ezoterik dedi cinsel bir terim değil mi? <laughs> Şimdi isterseniz bir açalım bu ezoterik ve kavramları doğru anlaşılsın.
Ay Allah'ım. Şimdi e, aslında bizim ülkemizde yani araştırmalar, araştırmayan insan farkında, kendi gücünün, kendi bilinç boyutunun farkında olmayan insanlar sadece görünenden, algıladığından ibaret. Her bilinç boyutunun bir algı düzeyi vardır. Yani insanlar sahip olduğu bilinç boyutuna göre anlama, algılama, hissetme düzeyine sahiptir. Alt bilinçte olan insanlar bu tarz terimlere çok fazla e, bilmedikleri için, araştırmadıkları için, uyanış zaten araştırmak, öğrenmek, yayınlar, kaynaklar takip etmekle başlar. Bilinç hazırlanır ve üst bilince geçiş ve frekans yükselişi, bilinç boyutu sıçramasıdır aslında uyanış. Biz uyanışı anlatabilmemiz için önce bir bilincimizi açmamız gerekiyor. Hala alt bilinde ve alt bilinçte ve ilkel beyinde bakıyorsak cinsellik. Cinsellik nedir biliyor musun? Cinsellik, yeme, içme, savaş, vur, kaç, ilkel beynin ve e, sürüngen beynin beklentileri ve onun tabularıdır aslında. E, egzotik veya neyle karıştırdıysa e, sevgili arkadaşımız bilemiyorum ama ezoterik demek aslında e, ya yaşamda görünenin ötesi, fizik, fiziğin ötesi nasıl metafizik ki bizim ülkemizde metafizik cinler, üç harfler, işte tütsüler, muskalar şeklinde algılanıyor. Metafizik o değil arkadaşlar. Bir görünen var. Nasıl madde, atom, atom alt yapıları, atomu oluşturan elektronlar, protonlar, onun hareketi, sistem, enerji, yaydığı enerji görünmez ama hissedilir. Maddenin iç yapısını kimya işlerse dış yapısını fizik işler. Fizik görünendir. Ama görünenin ötesi, görünmeyen, hissedilen birçok o e, uyanışla beraber fark edilen her şey sırlardır. Üst boyuta geçen ve bu alanda gerçekten hizmet veren ruhlar bu farkındalığa sahiptir ve sırların kapısını açarlar. Varoluşun hem sırlarını hem uyanışın. Yani biz bizim için mesela hani genç kalmak bir sırdır. Ama herkesin ulaşamadığı bir sır belki de. İşte bunun sırrını buna vakıf olan insanların bilmesi. Ama buna yetkin olan kişilere öğretmek. Çünkü her sırrı, paranın kapısını açan sırlar vardır.
Ee, sağlığın kapısına ciddi anlamda görünmez perdenin diğer tarafıyla bağlantı. Perdenin diğer tarafı cinler, üç harfler, düşük boyut falan değil. Cinler ve üç harfler alt boyuttur, üçüncü boyuttur. Biz zaten yüksek boyutuz. Biz meleklerden bile daha yüksek frekanstayız. Yaratılmışın en muhteşemi olan insan formatındayız. İnsan olmak zaten seçilmiş, gelmiş olmak ama bilinç boyutunu açmış insandan bahsediyorum. Alt bilinçte kaldığımızda üçüncü boyutta kalırız ve hep o boyutta düşünürüz. İsteklerimiz, düşüncelerimiz, algılarımız, biz ne söylersek söyleyelim, o sadece bilinç boyutunun alacağı kadar yayını alır. Hani radyo frekansları gibidir. Bilinç boyutu açık olan insanlar daha yüksek bilgileri alabilecek anlama, algılama kapasitesine sahiptirler. Bu insanlar kendi içlerindeki duyguyla zaten kendi kendilerinin ruhları yönlendirir. Ruh arayışa girer. Kendini geliştirmek için arayışa girer. Bu tür yayınları, bu tür videoları, bu tür canlı yayınları izler. Bu tür kitaplar okur. Kendini yavaş yavaş ruh hazırlar. Ruh aslında tekamül ve gelişim süreci, evrimleşme süreci başladığında kim olduğunu, kim olması gerektiğini bulmaya başlar. Çünkü hiçbirimiz bu yaşama nedensiz gelmeyiz. Hepimizin bu yaşama bir geliş amacımız vardır. Ezoterik sırlar ise yaşamdaki sırlardır aslında, yetkin yetkin e, bilgilerdir. Bu yetkin bilgileri aktarabilmek için kişinin bu bir hazır oluş sürecini aşmış ve o düzeye gelmiş olması gerekir. Biz ikinci level'da bu yetkileri veririz. Bu belli sembollerle verilir. Evrenin dili sembollerle. Matematik nasıl sembollerle anlatılıyor? Fizik nasıl sembollerle işlemler çözülüyor? Fizikte biz hep semboller kullanıyoruz. Yıllarca üniversitelerde bu dersleri sembollerle, diferansiyel integrallerle, sembollerle anlattık. Yani sembollerin gizemli sırları vardır. Bu sembollerin dilini çözdüğümüzde, mesajları çözdüğümüzde bize verilen yayını çok rahat alabiliriz. Bu ezoterizm aslında dünyada, Avrupa'da ve Amerika'da son derece yaygın olan bir terimdir. Ve metafizik Yunanca'dan gelmiş. Meta görünen, fizik ötesi görünmeyen, bilinmeyen, fark edilmeyen. Aslında e, Amerika'da bunun okulları var Yasemin. Ezoterizmle ilgili ciddi okullar var, eğitimler var. İnsanlar bilinç boyutlarını açmak, enerjileri yönetmek, hayatlarının kendi hayatlarının mimarları olmak, hayatlarında işleri, ilişkileri, başarıları, kariyerleri yönetebilme gücüne sahip. Biz bunu yapabiliyoruz. Biz kendi hayatımızın mimarıyız aslında. Bunu başaramıyorsak eğer biz alt bir bilinçteyiz. Kırmamız gereken duvarlar var. Önce bir zihinden çıkacağız. Sol lobdan çıkacağız. Sol lob nedir biliyor musun? I Q zeka ama öğrenilmiş çaresizliklerle konfor alanında kal. Onu yapma, bunu yapma. Korku, kaygı, endişe sana üreterek seni hep sınırlar içerisinde güvende tutmaya çalışan bir zihindir.
Evet, çok güzel matematik, e, analitik, programlama her şey yapar. Ama bizim buradan uyanışa geçmek için sağ loba geçmemiz gerekir. Sağ lob nedir? E Q, duygusal zeka, S Q, ruhsal zekadır. Uyanışın gerçekleştiği yer burasıdır. Sınır yoktur. Güven vardır, teslimiyet vardır, tevekkülle kabul vardır. Her ne oluyorsa olanın hayrına olduğunu bilip güven içinde yaşamak vardır. Hep diyoruz ya, tevekkülde ol, teslimiyette ol, anda ol, şükürde ol. Bunu yapabilmek için birazcık sağ lobu açmış olmamız gerekiyor işte. Bu da uyanışla olur, bu da farkındalıkla olur. Yani bunlar bilgi değil aslında. Bilgiler evet birçok yayınlardan öğrenebiliyoruz. Birçok kaynaklardan, kitaplardan, araştırmalardan, videolardan öğrendiklerimiz bilgi. Bilgi bizi hazırlar. Bilgili olmak bizi hazırlar. Oysa benim bahsettiğim uyanış, bilinç sıçraması bir bilinç boyutudur. Bilgilerin varsa sen kendini hazırlarsın. Bu bir hazırlık sürecidir. Bu hazırlık süreci her zaman bilgili olmakla değil. Bazen derin acılar, yakaza dediğimiz e, ciddi anlamda hayatımıza giren aman Allah'ım öldüm bittim dediğimiz yaşadığımız kötü olaylar. Dibi görenler uyanışa başlama hazırlığındadırlar aslında. Dibe vuranlar yukarıya çıkanlardır. Orada eğer görmesi gerekeni görürse, anlaması gerekeni anlarsa, farkına varırsa eksik parçanın ne olduğunu, başıma neden bu geliyor, ben bu durumdan nasıl kurtulabilirim aslında alması gereken dersle beraber bunun cevabını buluyorsa kişi yolunu bulur. Oradan çıkar. O karanlık tünelden çıkar. Zaten karanlığa girmezsek ışık olduğumuzu göremeyiz ki. Karanlık bizim kendi ışığımızın açığa çıkması içindir. Dışarıda bir mucize yok. Aslında bunların hepsi içimizde. Kendi içine döndüğünde bulabilirsin. Nasıl döneceğim içime? O kadar çok yol ve yöntem anlatıyoruz ki. Birçok. Nefes var, meditasyon var, bir takım hobiler var, yoga var, zikir var, namaz var, ibadetler var. Ama zihni susturursa, sen namazdayken burada vesveseler gidiyorsa, o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi dersen, bir sürü oyunlar kendini yönlendirirsen ile hep dışarıyı, dışarıdaki egoya hizmet edersen ego susmaz ki. Ego mutlu da olmaz. Egoyu duyuramazsın. Doyur, doyurman imkansız. İşte sol beyin ego ile yönetilen bir beyindir. Ve ne yaparsan yap senin önüne tekrar bir şey koyar. Onu da yap, rahat edersin. Onu yaparsın bitmez. Bunu da yap, rahat edersin. En sonunda seni ta yaşamın sonuna kadar mutsuz bir şekilde hasta bir zihinle, hasta bir ruhla, hasta bir bedenle bu yaşamdan geçip gidersin. Uyanışa geçmezsen, sağ loba geçmezsen, aydınlanmaya ve bu farkındalık yolculuğuna girmezsen.
Ne olur? Uyananlar bu zorlu süreçten çıkanlardır. Uyanamayanlar bu kısır döngü içerisinde çok daha büyük sınavlar vererek aslında e, bu boyutlar arası yolculuktayız aslında. Yani burada evet boyutların kapısı açılıyor ve biz burada boyutlar arası yolculuktayız. Buraya ait değiliz ki. Burayla sınırlı da değiliz. Buraya bu kadar takık olmak, madde dünyasına takık olmak, dünyadaki işlere takık olmak, işte bu sol beynin ve alt bilinçteki ruhların aslında egonun yönettiği bir zihin oyunudur aslında. Burada bir illüzyon, bize öğretilen neyse onun içerisinde onu doğru görür, ona inanır ve o, onun içinde, o sınırlar içerisinde kalırız. Biz buradan geçiyoruz. Buraya ait değiliz. Buradan geçip giderken, yani amaç evler, çocuklar, mezarlamak değil ki. Deneyimlemeye, buraya neye geldik, neye seçilip geldik? Burada kendimiz olmaya geldik. Dışarıdan beklenen sen olmak değil aslında amaç. Burada başkalarının e, rollerle, maskelerle yaşamak, ruh, içindeki çocuğun isteklerini bastırarak, dışarıdan beklenen sen olduğunda aslında e, ruhunun isteklerini baskıladığında ciddi travmalar yaşarsın. Ruhun sana depresif duygular yaratır. Bunun arkasından panik ataklar yaşarsın, anksiyeteler yaşarsın, antidepresanlarla çözüm yolları bulmaya çalışırsın. Bunun devamında başka hastalıklar ve hastalıklar bedenin üretmeye başlar. Çünkü toksik düşüncelerin var. Toksik düşünceler bedendeki döngüleri tamamen bozar. Her duygunun altında hastalıklı duygular, her hastalığın altında hastalıklı duygular ve hastalıklı düşünceler vardır. Her bozuk ilişkinin altında da bunlar vardır. Yürümeyen ilişkilerin altında da bunlar vardır. Uyanışa geçmiş, farkındalığı oluşmuş bir ruhun, bir bireyin yaşamda ilişki problemi yaşaması imkansız. Maddi tıkanıklıklar yaşaması imkansız. Bedeninde hastalıklar yaşaması imkansız. İstediği ideal kilodan tut da istediği yaşamdaki tezahürü gerçekleştirebilme yetkinliğine sahip ruh. Ruhun donanımında kendini iyileştirebilme, şifa yeteneği var. Ruh kendini iyileştirmeyi bilir. Ruhun kayıtlarında bilgelik vardır aslında. Ruh bilgedir. Binlerce yaşam deneyimlemiş ve bu yaşama gelmiş. Boyutlar arası yolculukta bu bedene sıkışmış ve sen bu bedenden ibaret olduğunu zannediyorsun. Sen bu bedenden ibaret değilsin. Bedenleşmiş bir ruhsun. Ve bu ruhunun farkına vardığında, kendi özünü açığa çıkarttığında, bir mucize olduğunu farkına vardığında, Yaradan mucize, muhteşem, kat yer, yedi kat gök, yedi çakra, yedi yol, bütün onun ilahi tasarımı. Sen de onun tasarımından bir parçasın. Gözünün merceğindeki devinim, dönüşüm hareketinden tut da makroya kadar hep titreşim halinde, devinim ve dönüşüm halinde ve senin ruhunda bu enerji buradan bu bedeni kullanarak konakta buradaki yaşamı deneyimlemeye gelmişsin ve görmen gerekenleri gör, alman gereken dersleri al, dersler okulu.
Burada kendini tamamlamak için buradasın. Kendini bulmak ve iyi insan olmak için buradasın. İyi insan olmak, Yaradan'ın zarafetinin örneği olmak. Yaradan nedir? Sevgi. Sevginin yansıması olmak. Merhamet, merhametin yansıması olmak. İyi insanın yansıması olmak. Sen iyi olduğunda senin frekansın yükseliyor. Beden sağlığı yükseliyor. Bedenindeki bütün hücre sende barış halinde. Sen içinde kendinle barış içindeysen her hücrene bu sinyal gidiyor. Her hücren barış halinde. Sen içinde barış halindeysen dünya halinde. Çünkü sen içini düzelttiğinde sendeki tüm duygular dışarıya yansımadır. İçeride ne varsa sen dışarıda onu yaşarsın. Her şey senin dışarının sana aynasıdır. Karşına gelen insanlar, yaşadığın olaylar, yaşadığın zorluklar. Orada ben bunu neden yaşadım? Şikayetlenme, şikayete takılarak değil. Şikayetlenirsen ters çaba yaratırsın. Hani Pigmalion etkisi diyoruz, olumsuz kehanet diyoruz, onu büyütürüz, büyütürüz, o bataklıkta daha dibe çökeriz aslında. Sen burada görmen gerekeni görmen için o olayı yaşıyorsun. Sendeki eksik parçayı tamamlamak için aslında. Oradan tamamlanman için bir yansımadır. Bunu düzelttikten sonra o ders biter. Bu bir karmik ilişkidir belki de senin geçmişten yaşadığın bir karmanın bedelidir o ilişki. Ya da yaşadığın bir zorluk, geçmişte yaptığın bir hatanın yansımasıdır belki. Belki de senin gelişimin, tekamülün ve sürecin için orada olgunlaşman gereken bir derstir bu. Bütün bunları almak, doğru şekilde doğru mesajları almak bizi tamamlar. Biz buradan eğer tamamlanmadan gidersek, bu bedendeyiz ya, ışık bedenimiz bu fiziksel beden içinde hapsolmuş. Buradaki süreci bu şekilde yanlış bitirirsek, frekansımız düşük bir şekilde ruh, enerji, foton, taç çakrada ölüm anında çıktığında zaten e, yoğunlaşarak boyutlar arasına geçerken, yoğunlaşarak boyutlar arası yolculuğa geçerken senin frekansın düşükse sen arafta takılıp ışık bedenlerimiz bu fizik bedenlere sıkışmış durumda. Aslında e, ruh sonsuz bir enerjidir. Zamandan, mekandan bağımsızdır. Düş, o kadar yüksek bir hareket kabiliyetine sahip ki e, düşünüldüğü, konuşulduğu anda her yerde kendi o enerjisi de orada var olabilir. Fakat biz dünyalı beden içerisindeyken bu bedenin bizi götürdüğü yere kadar gidebiliriz. Algılarımızı açmazsak gördüğümüzden başkasını fark edemeyebiliriz. Görmek değil, bakmakla geçiririz. Bakmak başka, görmek başka. Eğer ruh frekansı insan olmak yolundan bahsediyor ve tekamül, Ruhun evrimleşme sürecinden bahsediyorum. Bunu gerçekleştirmeyen ruhlar, ergen ruhlar, bu frekansta, düşük frekansta bedeni bıraktığında, ölüm anında taç çakradan çıkan bir foton ve kuarktır ruh. Ruh bir enerjidir, bir ışık hüzmesidir. Çıktığında frekans düşükse o eşik barajını aşamaz. Enerji barajını aşamaz. İşte o arafta takılıp kalır. Arafta kalmak ne demektir? O ruhun acı çekmesi demektir. Ruhun cehennemidir aslında. Cehennemi de cenneti de biz seçimlerimizle kendimiz bu dünyadayken yaratırız. Kendi seçimlerimizle kırdıkları kalpler, e, üzdükleri insanlar, yaptıkları, aldıkları ahlar, yaptıkları kötülükler o ruhun cehennemidir aslında. Çok acı çeker, dönmek ister, yeni bir şans ister. Yaradanla olan bağlantısı çok önemlidir o ruhun. Ruh yaşama gelirken zaten seçimler yaparak, ahitler, kontratlar yaparak gelir. Geldiği, hani sohbetin başında anlattık ya, geldiği anneyi babayı seçer. Hep diyorlar ki ben o anneyi nasıl seçebilirim? Ben bu anneyi seçmiş olamam. Ben bu babayı seçmiş olamam. Ben yoksulluğu seçmiş olamam. Ben bu hastalığı seçmiş olamam. Senin ruhun seçmiş. Sen şu anki zihninle konuşuyorsun. Şu anki e, zihnin, bu boyuttaki zihnin değildir olay. Senin ruhun e, bilgedir. Ruh kendi derslerini seçer, sınavlarını seçer. Aileyi karmasına göre seçer. Karma temizliği için bir yaşam hakkı verilir. Bu yaşamda boyutlar arası yolculukta gelir. Tabii ki buraya gelen ruhlar içerisinde bilge ruhlar, rehber ruhlar, birçok farklı frekanslı ruhlar da var. Öğretici ruhlar ama acı ve üzüntüleri deneyimlemek için gelen tablar da var. Doğal olarak eğer biz burada bu süreçte geliş amacımızı unutursak, madde dünyasına takılı kalırsak, bu madde dünyasının ötesini sorgulamazsak, herkesin gelip ve geçtiği bir gezegendeyiz yani. Kimler kimler geldi ve geçti. Kimler kimler. Sultan Süleyman'a kalmadı. Sana mı kalacak? Mal da yalan, mülk de yalan. Bu dünyada her şey yalan aslında, illüzyon. Sana böyle gösterildi. Hani diyor ya e, Yunus Emre, var biraz da sen oyalan. Mal da yalan, mülk de yalan, var, var biraz da sen oyalan. Burası oyalanma yeri değil. Burada bir an evvel biteceğini bilmemiz gerekiyor. Hiç bitmeyecekmiş gibi evet yaşayacağız, çabalayacağız, çalışacağız. Çünkü kaderimizin mimarı biziz. Seçimlerimiz ve yaptıklarımız, ama bir gün biteceğini bileceğiz. Bu bitişi de güzel bir sonla, burada kendin olmaya geldiğin bir süreçte e, ruhsal frekansını yükseltmek. Frekansı nasıl yükselteceğiz? İyi insan olarak, erdemli bir insan olarak, e, fiziksel bedendeki enerji anatomisi, bir, bir Wi-Fi ağı olarak düşün kendini. Tüm enerji bedenini aktif tutman gerekir. Auran temiz olacak. Aura temizliği nedir? Senin yaydığın enerji, senin duyguların, düşüncelerin auranda okunuyor.
Hani senin güzel görünmen, senin sağlıklı olman, senin insanlar tarafından aa ne kadar iyi hissettim, konuştu konuşması bana iyi geldi. O insanın frekansını gösterir. Frekans düşüncelerdir, frekans aralığı ise duygulardır. Geçirdiğin, karşıya yaydığın elektromanyetik titreşim. Benden sana, senden ona, herkese geçer. Şu anda bizi izleyen insanlara herkese geçiyor. Eğer bilinç boyutları hazırsa onlar hep payına düşenleri alırlar. Araştırmaya girerler. Hatta bahsettiğimiz o kampa yazılmak isterler. Ruhları onları yönlendirir. Ruhları der ki ben orada olmalıyım. Ruh kendi ruhsal ailesini tanır. Ruh kendine ait ruhsal bilinçten, e, kolektiften gelen cümleleri tanır. Çünkü biz kolektiften şifa çekiyoruz. Biz şifa kanalıyız. Biz şifa veren biz değiliz. Biz bağlantı bir kanalız. Yaradana bağlanıyoruz. O mucize şifayı oradan alıyoruz. Kişiye bir kabloyuz. Ama bu kabloluğu geliştirdikçe, geliştirdikçe sen bir trafoya dönüşüyorsun. Ezoterizm bir din değildir. Ee, e, bir e, yani bununla ilgili bir panteizmle bir sapmalar var. Panteizm değildir. Ezoterim, e, ezoterik e, öğretiler bir öğretidir. Bir aslında uyanışla beraber e, zihnin bilinç boyutu açıldığında e, var <clears throat> olan e, gücünün farkına varmak. Ruhun bilgeliklerinde var olan gücü doğru şekilde kullanabilmektir. Bu öğretiler bugüne kadar öğrendiğiniz her şeyden çok daha yüksek. Ciddi anlamda bir e, güç, gücünüzü elinize alıyorsunuz. Sahip gücü. Ama önce bir arınma geçirmeniz gerekiyor. Sahip olduğun gücü eline alabilmen için işte o arınmalar. Bizim yaptığımız bu ruhsal ameliyatlarda önce arınmalar yaparız. Kişiyi bir o getirdiği kalıplardan, öğrenmiş çaresizliklerden, korkulardan, kaygılardan, içsel tıkanıklardan, ailesinden getirdiği karmik yükler, anne karnından getirdiği o sıkışmış enerjilerden, kendi yaşam içinde kendine yüklediği o tabulardan bir uyandırırız, bir temizleriz, bir temizleriz <clears throat> ruhsal ameliyat. Ruhsal ameliyattan sonra kişi bir uyanışa geçer. Ne oluyor ya der. Kendiyle ilk kez buluşur. İçindeki kendini görmeye başlar. Sanki binaların üstündeki örtüler kalkar. Sanki ışığı yeniden fark eder. Hocam ben daha önceden uyuyor muydum? Bu başka bir boyutun kapısı. Çünkü zero point enerji, yani sıfırlanma başlar. Kendi potansiyeli aslında o kabuklar kırıldığında açığa çıkar. Ve beraberinde kişi ne kadar saf, öz ve pozitif duygularla olduğunu, öfke yoktur, korku yoktur, kin nefret yoktur, hesaplaşma yoktur. Kim ne demiş, o ne demiş, bu ne demiş, kibir, ego yoktur. Çünkü egon ve nefsin ölümü tadar. İşte ilkel beyinden çıkış o zaman başlar. İlkel beyin, sürüngen beyin, e, cinsel sapkınlıklardan tut da nefsi isteklere kadar seni e, yürüten zaaflar ve zayıflıklar, bağımlılıklar ve senin hayatını kontrol eden ilkel isteklerdir. Ama sen bu uyanışa geçtiğinde, bu arınmaları yaşadığında artık yavaş yavaş sağ loba geçersin ve egon ölümü tadar. Yani neyi tadar? Aslında uyanışta yeni bir yaşamın farkına varmaktır. Bu inisiyasyon yanlış anlaşılıyor. İnisiyasyon, el vermeler, o kapının açılması. Aslında sendeki bilinç boyutunun açılması, taç çakranın açılması ve taç çakrayla beraber tüm çakra sistemlerinin açılması, akan enerjinin akması, senin Yaradan'la olan ilahi kayıtlarının ve bağlantının güçlenmesi demektir. Artık sen mesajlar almaya başlarsın. Her türlü mesaj değil. Senin frekans boyutuna uygun mesajlar. Çünkü frekansın yükseliyor. Alt boyuttan kirli enerjilerle işimiz kalmıyor bizim. O kirli enerjiler, bahsedilen karanlık enerjiler bize ulaşamazlar ki. Biz üst boyuttayız. Daha yüksek frekanstayız. Yüksek frekansta yüksek yayınları alırız. Üst boyuta geçiyorsun artık. Artık diyorsun. Yaradan'ın olağanüstü tasarımının hakkını vermeye başlıyorsun. Sevginin, iyiliğin, şefkatin, barışın, iyi insan olmanın, sağlıklı bir bedende olmanın, sana iyi gelmeyen her şeyi eliyorsun. Yani sana iyi gelmeyen yiyeceklerden tut da sana iyi gelmeyen düşüncelerden, sana iyi gelmeyen insanlardan sadeleşme başlıyor. Öze dönüşle beraber kendi iç dünyanda her şey olduğunun farkına varıyorsun.
Geçmişten bugüne sırtında taşıdığın tüm yükleri bırakmaya var mısın? Ruhunu yoran, yaşamda yol almanı engelleyen, demir attığın tüm prangalardan kurtulmaya ne dersin? Yeni sayfalar açmak, yeni potansiyeller yaratmak, var olan tüm potansiyelini açığa çıkartmak ve her şeyden önemlisi hak ettiğin hayatı yaşamak. Senin de hakkın. İşte bu yüzden bu öze dönüş yolculuğunda sen de olmalısın. Bu iyiliği kendine yap. Bunu hak ettiğini biliyorsun. Ve denizin iç içe olduğu Kuşadası'nın muhteşem atmosferinde, mistik tarihi örüntüler içerisinde yapacağımız içsel evrim ve inziva kampımıza, öze dönüş yolculuğumuza seni de bekliyorum.